Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine Sen Çal Kapımı dizisi hakkında konuşacağım arkadaşlar. Hadi geçelim videomuza. Oyunculuk ve modellik yapan Hande Erçel hem kariyeri hem de özel hayatıyla gündemden düşmüyor. Şarkıcı Murat Dalkılıç ile uzun süren birlikteliğini sonlandıran ünlü oyuncunun adı rol arkadaşı Kerem Bürsin ile anılmaya başlandı. Israrla muhabirlerin aşk var mı sorularını yanıtsız bırakan güzel oyuncu sessiz kalarak iddiaların fitilini ateşledi. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sizler bilgi hakkında neler düşünüyorsunuzsa yorumlarımıza yazın ve biz de okuyup mutlu olalım. Hadi bay bay, iyi günler.